Yani gideceğim ki bu beni kesecek dedi. Hele kapıyı açtı karşıma durdu. O gelin de yanımda demiyor ki tam naya diyeyim ya böyle diyeyim buna ya bir.
Gelin demiyor değil mi? Ya sen ne yapıyorsun?
Hiç, hiç, hiç.
Kendine gel.
Ha, hiç öyle bir şey
Aa.
10 Ocak
demiyor.
Zaten peki oğlunuz, anacığım, oğlunuz hanımını da dövüyor mu?
2013 Gazimagosa'dan
Eşini dövüyor mu?
Onu da dövüyordu, onu da boğuyordu bir oyun.
çekiyorum. 3 gün oğlu tarafından aç susuz bırakılıp karanlık odaya kapatılan
Abladım, kızladım da elinden aldım. Onu da boğuyordu. Ablalarından tuttu böyle havayı kaldırdı, şuralardan böyle kaldırdı. Onu da dövüyordu.
hanımefendi konuşuyor.
3 gün beni kapattı ya buraya.
5 çocuğun annesiymiş, hiç kimse bakmıyormuş.
Nasıl kurtuldunuz peki?
Yazıklar olsun.
Hastaneye götürmüş.
Pencereyi açtım, böyle karşıda var.
Annemi hatırladım, makamı âli olsun.
Komşular.
Komşular var.
Peygamberimize komşu olsun.
Bağırdım o kıza ki, kız dedim, yani diyeceğim ki gel de. Ya kurtarın bir polise diyeceğim ki, bir polise haber verin oradan ki bana bu zulümü yapıyor.
Kurtarın beni.
Elə bağırmayla kapıdan açtı çıktı. Bağıran hanıma dedi ki, siktir ol hemen içeri git dedi. Bana da diyor ki, bak gebereceğin yaklaştı sana, içeri gir. Bak, bugün beni katil edeceksin, içeri gir.
Sonunda sizi hastaneye mi bıraktı? Hastaneye.
Evet.
Sabah açıldı, ben bir şey rahatsızlaştım şimdi.
Anne babalarına zulmedenlere yazıklar olsun.
Onda haberim yok.
Onlar için yaşasın cehennem diyorum.
Kucaklanıyorlar sabahtan ki Zöhre abla çok rahatsızlanmış, çok hastalanmış.
Gazimağusa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, çeken Doktor Erdoğan Köycü.
Araba arıyorlar dedi. Araba. Bir kadın diyor ki oradan şeyi çığırın da hastahananın arabasını. Ambulans çığırın da getirin. Neyle getireceğim? Çığırmışlar, getirdiler. Bana bir tane oğlan geldi.
Oraya bıraktılar sizi.
Oğlan geldi dedi ki abla dedi, neyin var senin, nedir? Dedim oğlum ben bilmem neyin var ise ben bilmem. Dedi ki ambulans getirdik de dedi seni dedi hastaneye getireceğim.
Şimdi diyor ki Zöhre Ana, benim tansiyonum yükseliyor diyor. Şimdi bu kadının tansiyonu yükseliyor. Yemek vermiyorlar.
Yemek vermiyorlar.
Üstüne üstlük, üstüne üstlük. 3 gün bir yerde kapalı tutuyorlar. Orada da bir kuru ekmek yok, su yok, hiçbir şey yok.